Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, ne yapıyorsunuz bugün?
Daha deminki çektiğimiz videonun
Devam.
Devamı.
devamı.
Evet, suyu doldurmuşsunuz, pili almışsınız, pilini takmışsınız.
Dur açayım.
Bulaşık mı yıkıyorsunuz?
Evet.
Süngerine deterjan sık.
Basıp tutalım.
Al. Deterjan.
Şunu basıp tutalım.
Evet, şimdi yeni başladık.
Hadi.
Deterjanı sık.
Sıktım ben.
Suyunuz boş akıyor. Hızlı olun. Bardakları yıkayın. Çabuk Elif Zümra.
Hadi gel sen öne geç.
Evet, bardakları durulayın.
Ben bardakları düzlüyorum, sana koyuyorum.
Güzel yıka, güzel.
Bunlar kirli olmadığı için böyle yıkıyorum ben.
Zeynep Erva, sen gözükmüyorsun. Şöyle çekin. Heh.
Tabaklar. Eyvah, sular git. Sularımız bitti. Hemen kapatayım. Kapanmıyor. Kapanma.
Meyveleri, sebzeleri de yıkasanıza.
Heh. Hadi koyalım şunu.
Artık suyunuz var.
Oo.
Süngeri farklı yere koy bence.
Bulaşık deterjanı.
Evet, şöyle koysana.
Allah, bulaşık deterjanı da yüzdü.
Siz bence mutfaktan çıkın. <laughs>
Hayır.
Burası müştak değil ki.
Mutfağınız işte burası.
Şöyle.
Meyveleri de yıkayın. Bugün bana ne yemeği pişireceksiniz?
Hamburger.
Hamburger mi?
Ne?
Zeynep Erva, çok bulaşığın var herhalde.
<laughs>
Anne ya.
Ve Elif'in yanına geç. Elif.
Ay şunu alamıyorum.
<laughs> Elif Zümra'nın yanına geçersen daha kolay olur ama.
Ben şöyle bulaşıkları.
Ya Elif düşürüp durma şimdi.
<laughs> Olmuyor ama. <laughs> Zeynep Erva ne oldu?
<laughs> Sinirlendi.
Aa, sinirlenme.
Aa, su boşaltıyor.
<laughs>
Elektrik faturası çok geliyor çocuklar.
<laughs> Parası baba.
Su parası da.
Evet, su parası da çok geliyor.
Boşa boşa deterjan harcamayın.
<laughs> Daha çok sıkacağım.
İsraf haramdır. <laughs>
<laughs> Çok sıktım.
Siz hiç durmadan bulaşık yıkıyorsunuz. Yemek yapmıyorsunuz.
Çünkü bitmedi.
Bitmiyor mu? Niye hepsini kirlettiniz?
Kirletmedik, yıkadık.
Yıkıyor musunuz? Çok titizsiniz herhalde siz ya.
Zeynep tek tek yıkıyor maşallah.
Şöyle içini de ovalayayım.
Ovala bakalım.
İçine girmiyor.
Bütün mikroplar gitsin.
Hı. Evet.
Oo.
Durulayalım.
Mis gibi güzel koktu ha.
Evet ya artık için doldurma.
İçelim.
Ben içeyim mi? Ben de
Gerçek içmeyin ama.
İçeyim.
Gerçek içeceğim ben.
Gerçek içme içme.
Gidelim.
Ana.
Hayır, gerçek içme. <laughs> Zeynep
<laughs>
Hasta olursun, içme.
gerçek içme. <laughs> Hayır. Hayır.
Gerçek için. O oyuncak. Zeynep Erva gerçek içilmez anneciğim, onu mahsustan içer gibi yaparsın.
O zaman şöyle içelim. Çekelim.
Hayır hayır. Hayır, oradan akan su temiz değil. Elif Sibra hayır. <laughs> Hayır, gerçek söylüyorum bak, mikrop kaparsınız, karnınız ağrır.
Sular gitti. Sular
Elif
Sular boşa gitti. Hadi gel mutfağı temizleyelim artık.
Evet, çok dağınık çalışıyorsunuz ya, bu ne?
Şuna.
Güzelce yerleştirin bakayım her şeyi.
Teker teker.
Şunun köpüğü çok gitmiş. Hala üstünde köpük var.
Öyle mi? <laughs> Bir daha bu kadar köpük sıkma o zaman.
Tamam. Dımıcık sıkacağım. Dımıcık da sıkayım en iyisi. Her şeyi sıkayım.
Ayağımı yıkayayım mı?
Hayır, <laughs> abdest mi alacaksın? <laughs> Mutfakta. <laughs> Mutfakta ayak yıkamaz. <laughs>
Böyle yapayım.
Allah'ım ya Rabbim ya. Bütün pisliğinizi herkes öğrendi.
Biliyor, çekme, dur dur.
<laughs> Tamam.
Şimdi.